Eşim Nereye'den herkese merhaba, ben Gökhan.
Ben Lale.
O çok istenen, neredeyse her videoda sorulan New York'ta bir ofis günü videosu geldi. Evet, yanlış duymadınız. Bugün benimle ofise geleceksiniz.
Tabii videoda sadece Gökhan yok. Ara ara beni de göreceksiniz.
O filmlerde gördüğünüz koşuşturmaları yaşayacağız. Gökdelenlere gireceğiz. Dünyanın merkezinde çalışmak nasıl bir his, bunu anlatacağız. Evden çıkıp birlikte ofise gideceğiz, konuşacağız, sohbet edeceğiz.
Tabii bu videoda sadece ofis hayatını görmeyeceksiniz. Amerika'da çalışmanın avantajları ve dezavantajları üzerine de yoğunlaşacağız. Bilmeniz gereken ipuçları var mı yok mu? Ya da Amerika'da çalışmak size göre mi değil mi? Deneyimlemek nasıl bir duygu? Bunlardan da bahsediyor olacağız. Yani kısacası Amerika'da çalışmak dışarıdan göründüğü kadar göz kamaştırıcı mı? Yoksa kapitalizmin oyunları var mı? Bunlardan da bahsediyor olacağız sizler için. Ve Gökhan'la iş çıkışı buluşup sizleri harika bir yere yemeğe götürmek istiyoruz.
Çok güzel bir yere gideceğiz. O zaman kemerlerinizi bağlayın ve Amerika'da bir ofis günü videosu başlıyor.
Başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Hadi. Günaydın. Şimdi evden çıktım. Normalde ofise giderken kahvemi kendim evde yapıyorum. Bunu Starbucks'tan almıştık. Aslında mor, bu Lale'nin ama <laughs> Lale'den çok ben kullanır oldum. Ben kullanmam diye almamıştım ama Lale'nin bundan çok kullanır oldum. Sanırım kendime bir tane almam gerekiyor. Neyse, alırız. Dediğim gibi normalde evde kahvemi kendim yapıyorum. Onu içerek, bazen içerek ofise gidiyorum. Bazen hızlı tempoda yürürsem, yani bir toplantım varsa erken saatlerde ve geç kaldıysam ofiste içiyorum. Bunu böyle bu şekilde mug'a koyup. Bugün hava çok güzel. Gerçekten şu an yani bugün 26-27'leri görecek. Ofise yürüyerek gidiyorum ve yürüyerek geliyorum. Ya her zaman öyle yapıyorum. Yani bir yaklaşık 14 dakika, hadi hızlı tempoda yürürsem 12 dakikada ofise gidiyorum. Çok yakın. Hatta bazen çok yoğun olmadığım zaman öğlenleri eve gelip Lale ile kahvaltı yapıp, yani yemek yiyip öğlen öğünümüzü yiyip sonrasında tekrar ofise döndüğüm bile oluyor. Bazen buradan kafe alıyorum. Öyle hem çiçekçi hem kahveci çok yer var. Bazen oradan kafe alıyorum. Çok yoğunsam, yani evde yapamadıysam. Yani bizim ofiste de kahve makineleri var ama tabii bizim taze çekilmiş kahvenin yerini asla tutmaz. Meşhur Dunkin' Donut. Her yerde var tabii. New York'ta sabah trafiği. Yani ben arabayla Uber'le gitmeye kalksam muhtemelen 20-25 dakikada falan giderim. Yürüyerek 12-13 dakikada gittiğim yere. Trene binmek hiç mantıklı değil çünkü sadece subway bir durak gidiyor. En mantıklısı yürümek. Kışın bazen soğuk olduğunda zor olabiliyor ama yani çekiyorsun abi montunu, eldivenini, bilmem neni. Gidiyorsun yani.
Burada yeşil yok. Kırmızı ve beyaz var. Yani yayalara. Kırmızı ve beyaz var. Beyaz yandığında geçiyorsunuz. New York'ta böyle hemen hemen her sokakta, 2-3 sokakta bir bu city bike'lar var. Bu arkadaşlara yıllık üye olabiliyorsunuz. Yıllık 200 dolar verip elektriksiz olanları ilk 45 dakika tamamen ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Elektrikli olanları da daha indirimli kullanıyorsunuz. Yani elektrikli dediğim, siz pedalı çevirirken size destek veriyor. Yani bir tuşu yok, elektrikle gitmiyor da siz pedal çevirdikçe size destek veriyor. Yani hadi gülüm yaparsın, az kaldı, biraz daha gayret. Şurada hadi geldin geldin gibi destek <laughs> veriyor psikolojik olarak. Şaka yapıyorum. Pedal çevirdikçe size o gücü sizden bir kısmını alıyor. Öyle destek oluyor size. Biz bunu Lale'yle biraz geç keşfettik. Harika bir şeymiş. Yani müthiş bir şeymiş. Çünkü şu aralar çok biniyoruz. Biniyorsun. Zaten New York, Manhattan düz bir yer. Yorulmuyorsun da. Gideceğin yerde mutlaka bir istasyon oluyor. Ve rahatlıkla bırakıp yani işini görüyorsun. Sonra bin tekrar başka yere git. Biz üye olmadık ama ben üye olmak istiyorum. Yani üye olacağız. Şu an hala deneme aşamasındayız ama şu ana kadar çok memnunum. Tabii kışın buna binilmez. Karı, yağmuru, soğuğu. Binen var ama binilmez yani, konforlu olmaz. Ama yazın müthiş bir zevk. Yani müthiş bir zevk. Yürüyerek ayrı keşfedebiliyorsun New York'u. Bisikletle de hiç görmediğimiz sokaklarını görmüş olduk. Yani böyle şeyler var işte. Ne bu? Kafe var, tost falan yapıyor. Yani böyle alanlarda çok. Buraya tabii Manhattan'a ilk geldiğimde o filmlerde gördüğümüz sabah koşuşturmaları, hey good morning falan vesaire bilmem ne, hızlı hızlı yürümeler, Manhattan'da işe gelmeler falan. Aynı filmlerde gördüğünüz gibi sabahları herkes yani varabildiğince hızlı postacı yürüyüşüyle gidiyor her yere. Çünkü herkes yürüyor. Yakın mesafede olanlar herkes yürüyor. Subway'den iniyor, yürüyor. Herkes o postacı yürüyüşü edasında gidiyor işine. Dolayısıyla filmlerde gördüğünüz sahnelerin aynısı aslında burada yaşıyoruz. Yaşadım. O ilk buraya geldiğimde, işe gittiğimde çok garip gelmişti. Çok enteresan gelmişti yani. Bu sanki yani filmin içinde gibiydim. Hatta bir gün böyle yürürken film çekimine denk geldim. Şeyde, Manhattan'da. Gerçekten galiba filmdeyiz. Güzel tabii burada bu işi yaşamak güzel. Normalde ben de çok hızlı yürüyorum. Tak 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 işe gidiyorum. Bugün çekim yaptığım için biraz tempoyu düşürdüm. Adamlar sistemi öyle bir kurmuş ki burada biliyorsunuz yani bütün sokaklar, caddeler birbirini kesiyor yani kare kare gibi düşünün. Bütün sokaklar çizgi çizgi yani kare kare. Dolayısıyla bir yere yeşil yandığında yayaya, diğer yere kırmızı yanıyor. Yani diğer yere kırmızı yandığında diğer tarafı yeşil yanıyor. Dolayısıyla hiç durmadan burada yürüyebiliyorsunuz. Yani hiç durmadan gideceğiniz yere varabiliyorsunuz böyle zikzak çizerek gideceğiniz yere gidebiliyorsunuz. Şimdi karşıya geçiyorum. Kadın dün akşam buradaydı, hala burada. Yani evsizler tabii büyük sorun. Onu o videomuzda anlatmıştık. Yok da evsizler, kiraları da anlattığımız video. Çok faydalı, çok güzel bir video oldu. Çok uzundu ama Greenwich Village'ı da anlattık. Harika, çok keyifli bir videoydu. Onu da mutlaka izleyin. Evet, işçi arkadaşlarımız sabah İlk molalarını vermişler. Benim iş yerim Grand Central'ın hemen yanında. O cümbüşün olduğu yerde. Hatta oraya doğru gittikçe kalabalıklaşıyor. Kalabalıklaştıran da turistler oluyor. Biraz yavaş yürüyorlar. Dolayısıyla orada biraz işe gidenlerle turistler arasında sinirler geriliyor yani. Hızlı yürüsene dostum falan. Bu atışmaları <clears throat> görüyoruz. Her gün ofise gidiyor muyum? Her gün ofise gitmiyorum. Çok yoğun olduğum zaman her gün yani. Cumartesi pazar dahil gidiyorum. Gittim de. Hatta o ara hiç video çekemedik çünkü kafamı kaldıracak halde değildim yani sabah. 3'ler, 4'ler, 5'ler. Eve gel 2 saat uyu, duşunu al, devam yine. O senede biz o çok hızlı tempoyu yaşıyoruz. Bir seni silkeliyor yani, şöyle bir toparlan kendine gel. Sonra ama yumuşak geçişle biraz daha tempo düşüyor. Velhasıl kelam ofise her gün gitmiyorum. Böyle toplantı olduğunda, tüm ekip bir araya gelmemiz gerektiğinde gidiyoruz ki güzel de oluyor yani. Pandemiden sonra insanlarla, ekiple yüz yüze buluşmak, konuşmak, bazı şeyleri yüz yüze tartışmak çok daha efektif, çok daha hızlı yol alıyorsunuz. Tabii bu az önce bahsettiğim trafik ışığı olayından dolayı her gün yürüyüş rotam değişiyor. Ya zaten her gün aynı rotadan yürümeyi sevmem. Farklı yerlerden yürümeyi seviyorum ki bazı farklı şeyler görürüm belki, keşfederim yeni şeyler diye. O yüzden bir gün yürüdüğüm yere bir önceki gün yürüdüğüm yer tutmuyor. Ama şu Grand Central'ın orada çok evsizler olduğu için orası biraz kötü kokuyor özellikle. Yaz ayında o güneşin sıcağını yediğinde de siz düşünün yani. Çünkü tuvaletlerini oraya yapıyorlar, affedersiniz. Dolayısıyla taraftan çok gitmemeye çalışıyorum. Böyle soldan soldan, yandan yandan geçiyorum. Çok konuştum, biraz etrafı göstereyim. Şu karşıdan geçmemeye çalışıyorum. Çünkü karşının üstü kapalı. Üstü kapalı olan her yeri evsizler mesken tutuyor. Çünkü yağmur girmiyor. Mantıklı. New York sokaklarında. MF. Burada taksiye binen yok. Genelde herkes Uber. Ben daha hiç taksiye binmedim. Şurası da Cipriani'nin balo salonu. Sanırım bu akşam da bir event var. Acayip büyük bir balo salonu burası Cipriani'nin. Televizyonlarda gördüğünüz büyük davetlerden işte kırmızı halı bilmem nesi falan, papyonu, fuları işte burada oluyor. Ve Grand Central.
Harika bir yer ya. Harika bir yer. Her yere ulaşım var. İçinde sadece Grand Central deyip geçmeyin yani. Sadece terminal değil. Burası ya içinde tenis kortları, barlar, restoranlar, bilimum şey var burada yani. Mağazalar ki mağazaları vesaire vesaire. Sadece bir terminal değil burası. Burası çok meşhur ama biraz daha turist uğrak noktası gibi. Şu meşhur o uzun bina, o Summit. Summit. Harika bir observe şeyi var. Manzarayı izleyebildiğiniz bir en üst katta observe noktası var. Harika bir kahveci Blue Bottle. Çoğu zaman kahveyi buradan alıp çekiyorum. Sabah yoğunluğu başladı. Benim ofisim de hemen bunun yanında. Şimdi biraz içeriği gezelim. Şimdi ofisin bu tarafında dört tarafı da görebiliyorsunuz. Ofisin bu tarafında da West tarafı. Şu Edge Restoran. Lale'nin de gittiği yani pardon. Buna Edge binası. Burada çok güzel observation deck var. Hemen şurada da Bryant Park var. Şurası Bryant Park. Bizim çok sevdiğimiz, bayıldığımız bir park. Yani sürekli gidiyoruz. Harika bir park. Şu anda konserler için, yaz etkinlikleri için sahne kuruluyor. Müthiş bir park. Çok güzel. Şehrin içinde ağaçları görüyorsunuz. Burası da New York Library. Orayı da gezeceğiz, göstereceğiz. Salesforce'un binası, Bank of America'nın binası, şu uzun olan. Arkada ucunu gördüğünüz H&M'in binası. Ta karşıda uzak görünen yerde New Jersey. Şimdi kuzey tarafına geldim. 32. kattayım. Manzaram şöyle. Hemen yanımda o meşhur Summit var. Aşağıda bahsettiğim <laughs> ben 32. kattayım ama o benden daha ne kadar yüksekte görüyorsunuz. Bu tarafta kuzey tarafı, yani Central Park şurada. Şu uzun binaların arkasında. O Central Park videomuzda bahsetmiştik. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Onun linkini de koyalım. Müthiş bir gezi oldu o da. Müthiş bir bölüm oldu. Şu en uzun bina da dünyanın en pahalı residential, nasıl diyeyim? Yani dünyanın en pahalı dairesi. Tam 250 milyon dolar. En üst katı, en üst 3 kat ve birlikte. Yani içinde balo salonu var. Şu gördüğünüz teras var. Şu Ufak gördüğünüz yer teras. Ben asla oradan aşağı bakamam tabii de. O tarafta Central Park. O şu iki uzun binanın olduğu yer Billionaire Row diye geçiyor. New York'un en pahalı evlerinin, gökdelenlerinin olduğu yerlerden biri. Bu tarafta kuzey tarafı. Hadi şimdi batıya bakalım. East Side. Ofisin her yerini göstermeyeceğim. Yani çalışma alanlarını çok göstermeyeceğim. Sonuçta normal bildiğiniz çalışma alanı. Sadece dışarıyı gösteriyorum. Şimdi turumuzu tamamlayalım. Ondan sonra da biraz bu New York'ta, Amerika'da çalışma hayatından bahsedelim bakalım. Evet, burası da batı tarafı, ofisin batı tarafı. Yine Summit yanımda. Şu karşıda gördüğünüz bina Chrysler Building. Hemen aşağısı Grand Central. Taksilerden de anlaşılacağı üzere. Şurada da deniz var, river. Burası da güney tarafı. Şu tam karşıda görmüş olduğunuz World Trade Center. O 11 Eylül saldırısında yıkılan ikiz kulelerin yerine yapılan tek kule. New York'ta bundan uzun bina yok. Bu da meşhur Empire State binası. Oraya da çıkacağız. Daha sonra. Şimdi normalde ofise söylüyoruz öğlen yemeklerini ama bugün dışarıda yiyeceğiz. Ofisin yanında bir etçi var, güzel bir etçi. Şimdi oraya gidiyoruz. Hadi bana afiyet olsun. Evet, en önce ben geldim. Benjamin Franklin Steakhouse. Burası Prime şubesi. Ben de ilk defa geliyorum ama bakalım deneyeceğim. Eminim çok güzeldir. Beğenirsem size de tavsiye edeceğim.
Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi biraz da New York'un çalışma hayatından, Amerika'daki çalışma hayatından biraz bahsetmeye çalışacağım. New York'ta çalışmanın avantajları ve dezavantajları var. Şundan başlayabilirim ki bütün dünyanın gözü kulağı New York'ta. Yani sadece Türkiye'den de değil. Herkes bütün dünyada New York'a gelmek, New York'ta çalışmak istiyor. Neden New York? Çünkü burası müthiş bir şehir açıkçası. Ben New York'u çok sevmezdim yani. Her yer beton yığını, ne işimiz var orada, ne yapacağız falan. Ben daha çok böyle Los Angeles'çıyım falan. Lale biraz New Yorkçu. Ama geldikten sonra bu şehrin insanı içine çeken bir şey olduğunu fark ettim yani. Burada bir şey var ve seni içine çekiyor. O sarmalın içine çekiyor seni. Kötü bir sarmal değil bu. Yani iyi bir sarmal, iyi bir şey. Şehrin enerjisi zaten hiç durmuyor. Yani Lale ile böyle bazen New York'tan çıkıp kaçıp böyle uzaklara, yani 2-3 saat mesafedeki uzaklara gidiyoruz. Daha sakin kasabalara, sahil kenarı falan. Ben yaşarım diyorum, Lale yaşayamam diyor. Ya ben yaşarım ya diyorum burada yani. Ne var yani? Oh, mis gibi deniz, kasaba, sakinlik, huzur falan. Neyse akşam oluyor, geliyoruz New York'a, ya diyorum ya. Özlemişim yani New York'u. Yani bu enerjiyi özlemişim. Çünkü şehir hiç uyumuyor. Sürekli bir enerji var. İnsanlar mutlu. Mutlu enerjinin olduğu yerde de mutsuz olur musun yani? İlle yapacak bir şey bulursun. Velhasıl kelam New York herkesin göz bebeği. O yüzden de herkes buraya gelmek istiyor. Ama tabii bunun bir de dezavantajı var. O da nedir ki? Herkes buraya gelip tabii tutunmak istiyor. Burada kendini ispatlamak, bir şeyler yapmak istiyor. Ve bu da acımasızca şeylere sebep olabiliyor. Benim hiç başıma gelmedi bu arada. Ayağınızı kaydırmak isteyenler, arkanızdan iş çevirenler falan olabilir. Hiç böyle bir şey tecrübe etmedim. Onu söyleyeyim yani burada. 2 seneyi deviriyorum neredeyse. Hiç böyle iş hayatında iş arkadaşlarımdan böyle olumsuz, yok ayağını kaydırayım, yok bilmem şey yapayım falan hiç görmedim ama olanlar vardır mutlaka. Yani böyle kötü niyetli insanlar vardır. Neyse bu kötü tarafı. Şimdi biraz iyi taraflarından bahsedeyim. Yani bu New York'ta özellikle çalışmanın arkamda da görebileceğiniz gibi burada çalışıyorsunuz zaten. Muhtemelen böyle yüksek yüksek binalarda çalışıyorsunuz. Çalışma manzarası harika yani burada çalışırken şöyle kafanızı kaldırıp bina görüyorsunuz ama hiç değilse özellikle gece onun görüntülerini de koyacağız. Özellikle gece buranın manzarası falan müthiş oluyor tabii. Buna ek olarak tabii çalışırken ne kadar bakabiliyorsunuz? Ne kadar bakıyorsun Gökhan dışarı diye sorarsan onu da söylemiyorum yani. Hiç bakmıyorum yani. Bunun dışında yani işten şöyle bir dışarı çıktığınızda ya bir hava alayım dediğinizde etrafta harika gezilecek yerler var. Yani Bryant Park hemen benim yanımda. Sadece Bryant Park da yok New York'ta. Birçok park var. Central Park var, Bryant Park var, Washington Square var, Brooklyn'de parklar var, Jersey'de var. Her yerde var yani.
Kendinizi betonların arasında sıkılmış gibi hissetmiyorsunuz. O yüzden şöyle işten çıkınca nefes alabileceğiniz yerler de çok burada. Yemek konusu zaten bilimum restoran, food truck, kafe. O food trucklardan hiç yemiyorum ama yiyenler çok. Çıkıp öğlen yemeğini hop alıyorsun. Aynı filmlerde gördüğünüz gibi yani çıkıyorsun, alıyorsun öğlen yemeğini. Geliyorsun, çalışıyorsun falan, dışarıda yiyorsun. Sohbet, muhabbet, makara kakara. Onu yapabiliyorsun. Birçok her yer zaten kahveci. Çok güzel kahve yapan yerler var. Yani işten çıkıp veya işe gelirken kahveni alabiliyorsun. O da çok iyi. Her yer kahveci. Zaten buraya ulaşım yönünde yanından bahsedecek olursam yani bizim iş yerine arabayla gelen neredeyse hiç yok. Herkes ya Subway ile geliyor ya Uber'le geliyor ya da yürüyor. Ben yürüyorum. Yani buraya arabayla gelmek delilik zaten. Gelsen bir mesele. Geldin nereye park edeceksin? Hadi park ettin, çıkışta trafik. Hadi işten çıktın, arkadaşlarına bir yemek yiyeyim desen araba orada kaldı. Sen nasıl alacaksın? Hadi arabayı götür orada bir daha otopark yeri ara falan. Burada araba külfet. Dışarıda yaşıyorsan Manhattan dışında okey, araban olmalı. Arabasız yaşayamazsın. Ama burada Lale bana çok katılmıyor ama burada arabayla yaşayamazsın. Yani burada araban varsa derdin var. O yüzden arabasız kafa rahat. Her yere yürüyorsun. Subway'e biniyorsun. Uber'i alıyorsun. O yüzden kafa rahat. Burada her yerde Uber var yani yasak falan değil. Burada tabii olmanın avantajları da dünyadaki en önemli neredeyse bütün etkinlikler, bu her sektörde bütün önemli etkinlikler burada oluyor. Yani hepsine katılabiliyorsun ve hepsinde alanının liderleriyle, en tecrübeli olanlarıyla, en tecrübelileriyle bir araya gelip sohbet etme şansı bile yakalıyorsun yani burada. Çünkü herkes buraya geliyor. Eventler burada oluyor. Dolayısıyla hangi sektörde çalışıyorsanız, restoran olur, teknoloji olur, aklınıza ne geliyorsa hepsinin eventleri mutlaka burada senede bir kere oluyor. Geçen sene Lale'nin abisi gelmişti. Bizi ziyaret etti. Yani iş için gelmişti. Bizi de ziyaret etti tabii New York'ta, Manhattan'da. NFT'nin eventi vardı. Bir hafta boyunca buradaydı. Yani benim çok alakam yok tabii ama Lale bazı eventlere gitti. Ben de gittim. CEO'lar, bütün ünlü şirketlerin CEO'ları, yatırımcılar, herkes buradaydı. Yani o nereye bağlayacağım? Yine burada inanılmaz network yapabilirsiniz. Yani ağınızı çok genişletebilirsiniz. Ben de çok insanlarla tanıştım. Bunlar da bana çok şey kattı, katmaya devam ediyor yani. Bu da bir değer yani. Sadece New York olarak görmeyin. New York'un açılan birçok kolu var yani. Network'ün merkezi de burası diyebiliriz. İş hayatı ve özel hayat dengesini biraz konuşalım. Ben açık söyleyeyim yani işim gereği senenin belli bir ayı yani 2-3 ay hatta belki 4 ay çok yoğun oluyorum. Yani hele son 2 ay inanılmaz yoğun oluyor. Aynı evde yaşamamıza rağmen Lale'yi 2 hafta falan göremedim. Çünkü ben geldiğimde uyumuş oluyordu. Ben evden çıkmadan da uyanmamış oluyordu. Onunla FaceTime'dan görüşebildik yani. O kadar yoğun oluyordum.
Ama bu tempo tabii ki böyle sürekli gitmiyor. Ondan sonra yavaşlıyor. Yazın rahat geçiyor. Kendi işim için söylüyorum. Yazın rahat geçiyor. Bu her sektörde farklıdır ama sezonluk işlerde de böyle oluyor. Kurumsal hayatta çalışıyorsanız da sürekli bir yoğunluk yok. Türkiye ile hemen hemen aynı diyebilirim çalışma koşulları. İş hayat, özel hayat dengesine de burada çok önemli. O well-being dedikleri senin o dengeyi sağlamana yardımcı oluyorlar. Son olarak da şunu söyleyeyim. Eğer burada Amerika'da, New York'ta ya da Amerika'da kariyer yapmak istiyorsanız çok önemli bir ipucu var. Çok çalışacaksınız yani. Bu aslında dünyanın her yerinde öyle. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Yani çok çalışacaksınız. Akıllı çalışacaksınız. Yani çok çalışmaktan ziyade akıllı çalışacaksınız. Babamın bir sözü vardı yani. Sen çalışırsan o iş seni mahcup etmez diye. O yüzden her zaman çok çalışacağız. Hem ülkemiz hem kendimiz için, ailemiz, geleceğimiz için çok çalışacağız deyip sosyal mesajı da verip şimdi buradan nereye gidiyoruz? Lale geliyor beni almaya. O da seanslarını bitirdi evde. Lale geliyor beni almaya. Beraber çıkalım bakalım, biraz gezelim şöyle. Nerelere gideceğiz çünkü hava çok güzel. Hadi bakalım. Şimdi çıktım. Lale beni Grand Central'da bekliyor. Oradan Subway'i alacağız ve bir yerlere gideceğiz. Bakalım.
Evet, şu anda ben Grand Central'a geldim ve Gökhan'ı bekliyorum. Normalde onu işten alacaktım ama dedim ki hava çok sıcak, birazcık daha az yürümek istiyorum. O yüzden biz bence seninle Grand Central'da buluşalım dedim. Bir yandan da ona bakıyorum nerede diye. Ah, biraz bozuk hatta aramızda kalsın. Ama olsun. Hava 29 derece, çok sıcak. Bakalım gelsin kendisine soralım. Nasıl geçmiş iş günü?
Burada bekliyormuş.
Ne yaptın?
Hoş geldin. İyi.
Özledin mi?
Özledim. Biraz bozuk attın gibi geldi ama.
Ya.
<laughs> Hadi canım.
You're like a fine bottle of wine. I crave your kiss all the time, baby.
Evet, tıklım tıklım olduğunu görüyorsunuzdur buranın. Burası en fazla tercih edilen turistik mekan, turistik restoranlardan diyelim. Neden? Çünkü takocu. Bu takocunun geçmişi de şöyle, 3 yakın arkadaş diyorlar ki biz bu Meksikan kültürünü alalım ve East Coast'a getirelim olarak ortaya çıkıyor. Ve bir aile, gizli aile resipisine dayanarak bu tortillalarını ve Meksikan taco kültürünü Amerika'ya getirmiş oluyorlar. Çok popüler. Porsiyon olarak normalde takolar küçüktür biliyorsunuz. Buradaki takolar çok büyük ve doyurucu. Severek afiyetle yiyebileceğiniz, tamamen Meksikan takosunu birebir bulabileceğiniz yer. En meşhuru bu. Time Out'a vesaire TripAdvisor'a yazdığınızda da çıkıyor. Gelin o meşhur Meksikan takosunu yiyin diyoruz.
There's a spark in your eyes, shining bright as the sky. You got that very special thing.
Ben içine sadece salsa ve guacamole koydurttum. Bu az önce de bahsettiğim gibi 3 yakın arkadaşın Meksikalı aile tarifiymiş, gizli tarif.
Burası New York'un en favori takocularından biri değil mi?
En popüler takocularından biri Los Tacos.
Los Tacos. Bayağı burası meşhur yine. Önünde sıralar kuyruklu olan bir yer. Yani New York'a gelip taco yiyeceğim diyorsanız
Ve tamamen Meksikan takosu, yani öyle hani Meksikalı bir üç arkadaşın annelerinin gizli tarifiymiş. O zaman bu sefer de bana afiyet olsun.
Good together.
Acı şahane. Al bakalım. Yap yorumunu da. İzleyicilerimiz bekler. Gökhan hep takoda şundan şikayetçi. Küçük ya doymuyorum diyor ama bence burası büyük.
kime göre neye göre şimdi?
Gökhan'ın midesi versus Lale'nin midesi.
Benim bundan böyle 6-7 tane falan.
Yok artık Gökhan, abartma ya.
5-6. Küçük ya.
4-5 tane, 4, hayır küçük deme, içinde bol et var bunun.
Böyle bakmayın, gözü aç.
Şöyle, evet, gözüm aç değil. Eti bol, eti bol.
Eti bol, 5-6 çok fazla gelir yani.
5 tane rahat yerim.
Şu an bakıp kaç tane yiyeceğini düşünüyor.
5 tane rahat yerim. Eti yumuşacık. Bizim döner etinden biraz farklı. Lavaşı çok iyi. Sosları çok iyi. Ve hepsi bir araya gelince de böyle meşhur yerler bir araya geliyor.
Güzel. Taco sevenlere güzel. Taco dediğiniz şey günün sonunda dürüm gibi bir şey tabii. Orası da ayrı bir konu.
Tabii. Biliyorsunuz bu videoyu sizden gelen istekler üzerine çekmiştik. Bize alta yorumlar mutlaka yazın.
Başka istekleriniz varsa söyleyin. İsteğiniz yoksa sadece izlemekten keyif alıyoruz diyorsanız yorum olarak bir kalp, başka bir emoji bırakın bize. Ama en önemlisine kanala abone olun lütfen.
Abone olun. Evet, abone olmanız çok önemli. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, bu tarz videoları izlemek istiyorsanız lütfen abone olun. Yani tek yapmanız gereken abone olmak.
Çan işaretinizi açın.
Evet, lütfen şu anda bekliyoruz abone olmanızı.
<laughs>
O zaman
Ve yorum yapın. <laughs>
aynen öyle. Biz yine her hafta olduğu gibi her hafta bu <laughs> videoları yükleyeceğiz. Bu haftalık bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
When I'm with you, baby, you keep making me feel so good, so good, so good. I know where I belong, nowhere better than here, nowhere better.